Lezzeti bol bilgilerden hepinize merhaba. Ben Selin Öztürk Aydın. Tavuğumuzun lezzetini arttıracak püf noktalarımızla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz marinasyon. Konuğum ise hepinizin çok yakından tanıdığı ve çok sevdiği şef Kıvanç Karadeniz. Kıvanç bugün bize tavuğu marine ederken dikkat etmemiz gereken püf noktalarından bahsedecek. Şimdi sözü sevgili Kıvanç'a veriyorum. Kıvanç'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle burada olmaktan çok mutluyum. Bugün de çok sevdiğimiz tavukla ilgili güzel marinasyon konularını işleyeceğiz. Ve benim çok sık kullandığım iki tane marinasyon tarifim var. Toplumumuzda da çok sık kullanılan en sevdiğimiz marinasyon tarifini bugün sevenlere, izleyenlere göstermek istiyorum. Ve hemen başlayalım.
Hem de çok kolay bulabileceğimiz malzemeler.
Herkesin yani evimizde olan yoğurt, salça, sarımsak, kekik. Bu bizim ayrı ayrı da çok kullandığımız temel malzemelerimiz. Ama birleştiğinde de tavuğa inanılmaz yakışan, ızgara yapımında normal tavada soteleme anlamında da çok yakışan bir tarif.
Tamam.
O yüzden hiç vakit kaybetmeden nasıl yapacağımızı herkese gösterelim derim.
Tamam, hemen gösterelim beraber. Peki tavuğun hangi bölümünü kullanacağız önce? Hangisini marine edeceğiz?
Bonfile kısmını kullanacağız. Aslında göğüs kısmı daha sert olduğu için bu tarz marinasyonlarda çok lezzetli oluyor. Izgara yapımında özellikle.
Tamam.
O yüzden göğüsle başlayacağız ve marinasyonu ilk yoğurtla başlayalım derim ben. Sen tavukları açabilirsin, evet.
Tamam. Tamam. Ben sana açıyorum.
Ben de yoğurtla başlayayım.
Yardımcı oluyorum hemen.
Süper.
Kaşığı da veriyorum.
Çok basit. En güzel tarif anlatıyorum. En basit, yıllarca kullandığımız. 2 kaşık yoğurt koyuyorum.
Evet. Salça koyuyoruz.
Salça koyuyorum. Yoğurt hem tavuğu yumuşatıyor, salça da aynı zamanda tuz veriyor. Böyle düşünebiliriz.
Süper. Kekiğimiz var Kıvanç'cığım.
Evet. Şöyle bir tutam kekik bırakıyoruz.
Hep kullandığımız bizim değil mi o?
Hep kullandığımız, en sevdiğimiz.
Evet, vazgeçemediğimiz mutfakta.
Biraz da salçada tuz olduğunu tabii ki biliyorum ama yine de marinasyon olması için, içinde iyice işlemesi için tavuğun tuz koyuyorum.
Tamam. Harika.
Ve sarımsak döveceğim.
Hı hı.
Dövülmüş sarımsak çok önemli. Sarımsak suyunu bıraktıktan sonra tavuğu iyice işleniyor. Özellikle mesela böyle bir marinasyon yaptığınız zaman genellikle bir gün buzdolabınızda saklarsanız ertesi gün efsane bir sonuç alırsınız. Başlıyoruz.
Harika. Başla bakalım.
Ufak bir sarımsak koyalım.
Kaç diş kullanalım sarımsak? Bir önerim var mı?
Şöyle yani o tavukla alakalı. Mesela 1 kilo tavuğa 3 diş sarımsak, 4 diş sarımsak olabilir.
Bayağı dövüldü.
Evet. Dövüldü. Bu şekilde
İçine ilave ediyoruz.
koyuyorum. Ve akışkan olması için de tavuğun böyle direkt üstüne kalıp şekilde yapışmaması için biraz daha ayçiçek yağı.
Bir yemek kaşığı diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz, bir yemek kaşığı.
Seyircilerimiz için de örnek olsun.
Şöyle bir marinasyon elde ettim. Bunun içinde tuz, salça, sarımsak, yoğurt ve ayçiçek yağı var. Bunu güzel bir şekilde çırpıyorum. Harika bir kıvam aldı.
Çok da güzel rengi oldu.
Sonra aynen güzel tavuklarımızı alıyoruz. Böyle kaldırıyoruz ve içine bırakıyoruz.
Biz şu an bu tarife göre kaç tane tavuk kullanacağız?
Yaklaşık burada 100 gram yoğurt var.
Hı hı.
Buna 2-3 tane yetebilir. Yani aslında burada direkt bir gramaj vermek yerine şunu yapmamız lazım. Tavuklara koyduğumuz zaman tavuğun üzerine geçecek kadar sos olması lazım. Burada cimri davranmamamız lazım. Yaptığımız marinasyona çok fazla tavuk eklememiz lazım.
Hı hı.
Bu daha önemli. Ben şu an biraz hissederek yapıyorum ve birazdan göstereceğim ne demek istediğimi.
Tamam.
Çünkü benim sosum bütün tavuklarımı kapladı. Ama ben bunun hepsini atarsam tavuklarım sosu kaldırmayabilir. Nasıl görünüyor şu an?
Harika görünüyor. 4 parça var galiba şu an içinde.
4 parça var.
Süper. Çok güzel görünüyor.
Gayet mesela annelerimizin hemen hızlı bir şekilde böyle çocuğu okuldan geldiği zaman aynen öyle kızartma da yapabilirsiniz.
Yaptı. Çok da güzel kızarır bu, değil mi? Böyle mis gibi bir koku da gelir.
Şu şekilde mesela kaldırıyorum. Tavuğumun her yerini kapsayacak şekilde bir sosum oluştu.
Bu var. Evet.
Bu şekilde bunu bir gün boyunca dolapta saklarsanız ertesi gün bu tavuğu kızarttığınız takdirde, tavada sotelediğiniz takdirde harika bir sonuç alacaksınız. Mükemmel bir lezzeti oluşacak.
Ellerine sağlık. Bir sonraki Lezzeti Bol Bilgilerde görüşmek üzere. Merak ettiğiniz sorularınız olursa bizimle paylaşmayı, bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.